Karatay Sözü YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün de minerallerin tümünü ile değinmek istiyorum. Çünkü hepsi bir arada, tek başına bunu bir daha açıklamak istiyorum. Bir tek bir tanesinin yüksekliği veya bir tek bir tanesinin azlığı önemli değil. Bir bütün olarak vücudu düşünmemiz lazım. Hep bunu vurgulamak istiyorum. Mesela tuz eksikliğinden bahsettik. Kanda tuz eksikliğinden bahsediyorum. Kanda tuz eksikliği olunca Hipokrat ne diyor biliyor musunuz? Tuz eksikliği diyor, kısırlık yapar diyor. Hipokrat. Tuz eksikliğinde hakikaten doğum kontrolü yapmak istiyorsanız diyor, tuzunu azaltın diyor hanımın. Bakın ne kadar önemli. Bence bu tuz, tuz meselesi çok önemli. Yani global bir senaryo gibi geliyor bana. Bu bir. Kalsiyum eksikliğinde de daha önce de konuştuk. Kalsiyum da eksik olduğu zaman vücutta ne oluyor? Erken menopoz oluyor. Üreme bozuluyor. Tuz eksikliğinde ve magnezyum eksikliğinde olduğu gibi amenore dediğimiz adet erken e, adetler duruyor ve erken menopoz oluyor. Üreme duruyor. Yani bir canlının, bir insanın üreyebilmesi için yeterli tuza, yeterli magnezyuma ve yeterli kalsiyuma ihtiyacı var. Peki bunları nasıl temin edeceğiz onu anlatmaya çalışıyorum. Tabii doğal yiyecekler çok önemli. Fakat yiyeceklerimizde maalesef toprağımız kirlendi. Havamız ve suyumuz kirlendi. Özellikle toprakta, e, toprağa ekilen son otuz seneden beri toprağa e, ve bitkilere e, efendime söyleyeyim e, üretiyor, üretme, üretim artımı diye ekilen, bakın böcek ilaçları, tarım ilaçları, pestisitler, herbisitler, bu da gösterildi ki bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz doksan dokuz arasında toprakta hiçbir mineral kalmadı. Yani şimdi biz kalkıp elma yiyoruz değil mi? Mineral alın diye. O eski elmalar hiçbirindeki mineral kalmadı. Ne kaldı işlerinde? Mineral gitti. Onların yerine fruktoz geldi. Fruktoz da bütün hastalıkların ve de karaciğer yağlanmasının, karaciğer bozulmasına ilk insülin direncini başlatan en önemli tehlikeli bir şeker, meyve şekeri. İşte e, pestisit dediğimiz tarım ila zehirleri, böcek ilaçları, bilhassa bu yaz aylarında kullandığımız sinek ilaçları, sivrisinek ilaçları maalesef vücudumuzu mahvediyor ve bütün bu mineralleri yok ediyor. Bu minerallerin yok olması, vücutta yok olması, az olması neye sebep oluyor biliyor musunuz? Sodyumun da düşük olması, aman sakın tuz yemeyin.
Aman sakın tuz yemeyin. Sodyumun vücutta düşmesi vücutta D N A'yı bozuyor. D N A'nın iyi çalışması, vücuttaki hücrelerimizde bulunan mitokondriyo dediğimiz fabrikalarda bulunan D N A'nın enerji üretmesi için A T P dediğimiz adenozin trifosfatı üretmesi için sodyuma ihtiyaç var. Magnezyuma ihtiyaç var. Bunlar çok önemli. Onun için hakikaten besinlerimizi lütfen yiyeceklerimizi mümkün olduğu kadar organik olarak tüketmeye çalışmamız lazım. Sıfırlamamıza imkan yok. Fakat Türkiye'de o kadar fazla tarım ilacı kullanılıyor ki. Yani onun bir limiti var. Limiti bile zehirli de. Fakat Türkiye'de çok aşırı kullanılıyor. Ve bu yüzden hastalıklar çok arttı. Bütün mineraller sebzelerde, meyvelerde azalınca hastalıklar arttı. Mesela astım yüzde dört bin arttı. Bu bilimsel olarak Amerikan verileri. Kalp krizi yüzde üç yüz arttı. Kulak çınlamaları arttı. Şeker dengesi bozuldu. Sodyum kanda düştüğü zaman, magnezyum düştüğü zaman şeker dengesiz, dengelenmiyor. İnsülin direnci artıyor. İnsülin direnci kırılmıyor sodyum düşük olduğu zaman. Bir de ilaçlarla, tansiyon ilaçları, insanlar korkutuldu. Tansiyon ilaçlarıyla vücuttan tuzu attırıyoruz. Tuzsuz veriyoruz. Efendim yaz aylarında terlemeyle işte bulanıklık, beyin bulanıklığı, düşünce bulanıklığı, özellikle yaşlı, yaşlılarda konsantrasyon eksikliği, yaşlılarda özellikle tekrarlıyorum, dengesizlik, düşme, hepsinin altında sod-, sodyum dediğimiz kan tuzu, magnezyum ve kalsiyum eksikliği ve de tabii ki vitamin eksiklikleri yatmaktadır. Vitaminleri de ileri konuşmalarımızda söyleyeceğiz. Hepinize sağlıklı, doğa içinde, temiz havada hakikaten doğal gıdalara doğru yönelin, e, organik gıdalara doğru yönelmenizi öneriyorum efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.